İlk Türk İslam Devletlerinde mimari nasıldı? Gelin onlara bakalım. Dini anlamda medreseler, önemli medreseler yapıldı. Kümbet, türbe, cami, önemli camiler inşa edildi. Mescit, tekke ve zaviyeler kurulmuş oldu. Sivil hayata geldiğimizde evler, çeşmeler, ribat, kervansaray. Bunlar önemli yapılardır arkadaşlar. Ribat, kervansaray, han. Yolların güvenliği için ribatlar yapıldı dediğimiz gibi. Yolların güvenliği olsun, konaklama yeri olsun, çok önemli işlevleri vardır ribatların. Yani günümüz işte otel tarzı yapılar diyebiliriz. Bunların haricinde hamam, kütüphane gibi önemli yapılar inşa edildi. Askeri alanda kışla, tersane, kale, burç, sur, sur içi, sur dışı İstanbul'da Edirne Kapı'da bilenleriniz varsa bilmiyorum. Garnizon ve Nizamiye, bunlar önemli yapılardır. Karahanlardan günümüze kalan eserler Arapata Türbesi, Hazara bir diğer adı Dragon Camii, Ayşe Bibi Türbesi ve arkadaşlar Talatar Baba Camii. Gaznelerde Zafer Kuleleri, Ribat-ı Mahir, Sultan 3. Mesut, Leşkeri Bazar Camii ve Büyük Selçuklu Devletleri'nden kalan da Divri Ulu Camii önemli eser olarak karşımıza gelecektir. Yine Tebriz, Nişabur, İsfahan, Rey ve Tahran'da da önemli eserleri vardır arkadaşlar. Mimari bu şekilde diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sanatta görüşmek üzere.